Kuraklık neredeyse tüm yurdu etkisi altına aldı sevgili izleyenler. Sonbaharda beklenen yağışlar gelmeyince barajlar kuruma noktasına geldi. İzmir'deki barajlarda da su seviyeleri rekor düşüşte artık. Aydın ve Yalova'da da tablo, manzara aynı ne yazık ki. Şimdi o haberi getireceğiz ekranlara ve siz bu haberi izlerken ben de nöbetimi devredeceğim. Kıvılcım Harika Ertunç'la günün rotasını izleyebilirsiniz sevgili izleyenler. Yarın saatler 6'yı gösterdiğinde yine bu ekranda buluşalım. Şimdilik hoşçakalın.
Son 52 yılın en kurak dönemini yaşadık. Özellikle geçen sene hemen hemen hiç yağmadı.
Sonbaharda beklenen yağış gelmedi. Barajlar şimdi kuruma noktasında. Tehlike de her geçen gün büyüyor. İzmir'de son yılların en şiddetli kuraklığı yaşanırken kentin can damarı Tahtalı Barajı'nda su seviyesi rekor düzeyde düştü.
Bütün her tarafta tehlike çanları çalıyor ama İzmir'in bir önemli bir tarafı var. İzmir suyunun çok büyük bir kısmını yer altından çekiyor. İzmir için çok daha büyük tehlike demektir bu.
Geçen yıla kıyasla ölçülen veriler kuraklığın boyutunu gözler önüne serdi. 26 Kasım 2024'te Tahtalı Barajı'nın doluluk oranı %11,74 iken bu oran bir yıl içinde yaklaşık 10 kat azalarak %1,12'ye geriledi.
15-20 yıl önce 40-50 metreden çektiğimiz su şu anda 450 metrelere düştü.
Kentteki diğer barajlar da alarm veriyor. Gördes Barajı'ndaysa 9 Ağustos tarihinde, Balçova Barajı'nda 22 Ekim tarihinde sular tamamen bittiği için doluluk oranı sıfırlandı. Diğer barajlarda da durum endişe verici. Alaçatı Kutlu Aktaş Barajı su seviyesi %0,05, Ürkmez Barajı su seviyesi %3,33, Güzelhisar Barajı su seviyesi ise %43,60 olarak ölçüldü.
Eğer bir yerde düzenli su kesintileri başlanmışsa orada su bitmiş demektir. Hep şöyle bir şey var, işte bir hafta kaldı suyun bitmesine, 20 gün bitmiş zaten. Şu anda gece 11 sabah 5 arası kesintilerden edilen tasarruf, yapılan tasarruf yaklaşık 100 bin metreküp.
Kuraklık Aydın'daki barajlarda da su seviyelerini düşürdü.
Geçen yıl oranla bu sene Ekim ayı biraz yağışlı geçti ama yine de yeterli su seviyesine ulaşamadık.
14 Ekim 2025 verilerine göre Kemer Barajı'nda doluluk %7, Çine Adnan Menderes'te %5, Gökbel'de %33, İkizdere'de %13, Topçam'da %19, Karpuzlu Yaylakavak'ta %6, Karacasu Dandalaz'da %27 ve Adıgüzel Barajı'nda %9 olarak açıklanmıştı. Kasım ayında yağışların gerçekleşmemesi özellikle içme suyu açısından endişeleri artırdı.
Gördüğünüz gibi barajımız su seviyesi çok düşük.
Sulama suyu değil, biz içme suyunun derdine girdik artık. O da bizi etkileyecek.
İçme suyunu karşılayan İkizdere Barajı'ndaki su seviyesi %12'ye düştü.
Bölgemizde yaşayan canlılar, mahalle sakinlerimiz yağış olmamasından dolayı çok mağdur.
Yalova'da da tehlike çanları çalıyor. İçme suyunu karşılayan Gökçe Barajı'ndaysa doluluk oranı %8'in altına düştü. Kentte yaklaşık 13 günlük su kaldı. Kentte artık planlı su kesintileri uygulanacak. Sanayi tesislerine verilen su önce %50 azaltılacak. Rezerv 10 günlük seviyenin altına düşerse tamamen kesilecek.